Hey tıfıl! Küçük bela! Sana diyorum lan, baksana buraya. Sen bittin oğlum. Yoksun. Yaşamıyorsun.
Asıl ben seni bitireceğim. Duydun mu beni? Asıl ben seni bitireceğim. Doğduğuna pişman edeceğim lan seni.
Durma koçum. Bak, sadece bir parmaklık var ortamızda. Komşu sayılırız koçum. Beklerim. <laughs> Oğlum, asıl sen içeri girdikten sonra başına gelecekleri düşün lan. Bir sürü tanışım var içeride. Sana hayatının sürprizini yapmak için bekliyorlar.
Asıl bak ben sana ne diyeceğim. Ben buradan çıkacağım. Sen o tanıdıklarının yanına gideceksin.
Bekle çıkarsın koçum. Bütün ihaleyi sana yıktım. Suat'ı bile karıştırmadım lan. En az 20 yılım var içeride. Tabii o kadar yaşarsan.
Aylin'e yaptıklarından sonra aldığın her nefese dua et. Anladın mı? Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan.
Kıvırcık. Sessiz ol. Yaklaş yaklaş. Sana bir sır vereceğim. Kimse duymasın. <laughs> Aylin senin yüzünden öldü. Katili sensin.
Çıkarın beni buradan! Çıkarın beni!
Bağır lan! Bağır! Bağır sana koçum! Belki korkup seni dinlerler ha!
Mahvedeceğim lan seni. Bitireceğim lan seni. Bitireceğim seni. Bitireceğim. Bitireceğim lan.
Ne bu gürültü?
Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan, çıkarın.
Memur Bey, arkadaşım biraz canı sıkılmış da hava almak istiyor.
Kesin sesinizi be.
Çıkarın beni buradan, yan koğuşa alın beni.
Ne diyorsun sen be?
Ne oluyor?
Rahat durmuyorlar başkomiserim.
Bunları niye buraya aldınız? Alın başka bölüme koyun bunları. Yürü!
Bittin lan sen. Bittin çocuk.
Emre, sen de sakin ol biraz. Kışkırtmasına izin verme.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.